Selamlar arkadaşlar. Size bugün bir özellik anlatacağım. Hava karlı olduğu için radar şu an muhtemelen buzla kaplandı. Bu yüzden e, araç şeyi anlayamıyor. Önünde araç var mı yok mu? Yani Assisted Drive diye geçen e, adaptif hız sabitleyicisi şu an çalışmıyor. Normalde şöyle görelim. Bu şu ortadaki tuşa bastığımızda aktif hale gelmesi lazım. Basalım. Sürücü desteği kısıtlı deyip aktif hale geçirmiyor arkadaşlar. Buradaki diğer mod tuşuna bassak bir şey fark etmiyor. Çünkü tuş ile etkinleştirme aktif olması için yani aktif hale gelmiyor arkadaşlar. Çünkü radar kapalı. Şimdi bu tarz bir durumda ne yapacağız? Hız sabitleyicimiz yok mu yani? Normal kendimiz mi gideceğiz artık? Bununla ilgili arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Şu tuş veya şu tuş, ikisinden biri. Basılı tutuyoruz arkadaşlar. Evet, basılı tuttuk arkadaşlar ve şu an head-up display'den de görebilirsiniz. Şu an normal hız sabitleyiciyi devreye aldık. Yani normal hız sabitleyicili bir arabadaki gibi hani mesafeyi falan kontrol etmiyor ama sonuçta bizi doksanla götürüyor arkadaşlar. Hani bunun olması da gerekli çünkü bu tarz bir havada ee, yani gidip de şerit takipli adaptif hız sabitleyici kapandığı zaman e, hız sabitleyicisiz bırakmaması lazım bizi. Yine aynı tuşlarla azaltıp artırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sol tarafta da gözüküyor. Şu an sadece düz hız sabitleyici çalışıyor arkadaşlar. Böyle bir duruma düşerseniz size yardımcı olur diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim.